Yapmam demiyorum. Sorun şuydu. Ankara Büyükşehir Belediye Riyaseti konuyu borçlanmayla yapmak isterken muhalefet kanadı borçlanmayınız, öz kaynaklarınıza yapınız demişti. Fakat konu istemediğimiz şekilde bugüne kadar, düne kadar uzamış oldu. Aslında sadece Polatlı değil, bu konu 13 ilçeyi ilgilendiriyordu. Ama tartışmaların merkezi, odağı, öznesi de Polatlı oldu. Tabii burada asıl yetki biliyorsun Büyükşehir Belediyesi'ydi. Değerli hemşehrilerim, kıymetli arkadaşlarım, 63-60 sayılı yasa 2014 seçiminden sonra yürürlüğe girdi Polatlı için. Ve burada bütün yetki, sorumluluk, kaynak Büyükşehir Belediyesi'ne verildi.